Hocam bize bir sıralı kart örneği gösterir misiniz?
Tabii ki de. Önce sıralı kartımıza bakalım. Daha sonra sıralı kart önemleriyle ilgili sizinle birlikte neler yaptık, neler yapabiliriz, nasıl bakılmalı yine konuşalım. Sıralı kartımıza başlıyorum. Aa, bak burada bir resim var. Aa, bu resimde bir çocuk var. Aa, bak bu bir abla. Evet, bu bir abla. <gasps> Aa, bak abla ne yapmış? Aa, ne olmuş? Aa, abla düşmüş. Ya da evet. Aa, evet doğru söyledin. Abla yere düşmüş. Aa, bak bir şey soracağım şimdi. Abla nereye düşmüş? Ha, evet yere düşmüş, haklısın. Ama bak burada bir şey var. Bu ne? Anne bu ne? Evet bu çamur. Haklısın. Ah, bu ne? Doğru söyledin, bu çamur. Abla nereye düşmüş? Aa, abla çamura düşmüş. Aa, bak elbisesi var ablanın. Elbisesine ne olacak? Ah, elbisesi kirlenecek. Bakalım elbisesi kirlenmiş mi? Hop. Aa, evet. Bak ablanın elbisesi kirlenmiş. Bu kim? Evet bu anne. Peki bu kimin annesi? Aa, doğru söyledin. Ablanın annesi. Hatırladın değil mi? Az önce abla düşmüştü. Aa, abla şimdi bir yere gelmiş. Bak burası neresi? Evet, burası ev. Abla nereye gelmiş? Ay, evet, abla eve gelmiş. Bak burada bir şey var. Bu ne? Bu leğen. Özür dilerim. Bu deterjan. Evet, leğen nerede? Leğen burada. Aa, bak. Bu tanıdık geliyor mu? Bu neydi? Bu ablanın elbisesi. Aa, anne bir şey yapıyor. Evet, ne yapıyor anne? Anne elbiseyi yıkıyor. Evet. Peki anne neyi yıkıyor? Anne elbiseyi yıkıyor. Aferin sana. Evet, anne elbiseyi yıkadı. Şimdi ne yapacak? Bak. Aa, anne elbiseyi astı.
Peki anne elbiseyi nereye astı? Anne elbiseyi bak ipe astı. Evet, anne elbiseyi nereye asmış? Doğru söyledin. Anne elbiseyi ipe asmış. Aa, bunlar da ne? Evet, çoraplar. Peki çorapları nereye asmış? Çorapları da ipe asmış. Doğru söyledin. Peki bir şey soracağım. Çorapları neyle asmış? Bu ne? Evet, doğru. Bu mandal. Çorapları mandalla asmış. Peki elbiseyi neyle asmış? Aa, evet evet. Elbiseyi mandalla asmış. Aa, abla ne yapıyor? Abla elbiseye bakıyor, çoraplara bakıyor. Bakalım onları sonra ne yapacaklar? Aa, elbise kurudu. Şimdi elbiseyi ütüleme zamanı. Bak, annenin elinde bir şey var. Bu ne? Bilmiyor musun? Tamam. Anne bu ne? Evet, bu ütü. Neymiş bu? Ütü. Aa, peki bu ne? Aa, evet doğru söyledin. Elbise. Peki bu ne? Bunu da mı bilmiyorsun? Pekala. Anne bu ne? Ütü masası. Bu neymiş? Aa, evet ütü masasıymış. Aa, bak anne bir şey yapıyor. Söyle bakalım anne ne yapıyor? Doğru. Anne elbiseyi ütülüyor. Evet. Pekala. Aa, abla ne yapıyor? Abla bekliyor. Evet, harikasın. Bu resmimiz hop bitti. Evet, şimdi sizinle birlikte bu sıralı karta baktık. Sıralı karta bakarken nereye, neyi, ne yapıyor, kim, ne, bütün sorularımızı sorduk. Hem yeni nesnelerin isimlerini verdik. Ütü yeni nesne ismimizdi. Ütü masası yeni nesne ismimizdi. Deterjan yeni nesne ismimizdi. Daha önce göstermemiştik. Leğen yeni nesne ismimiz olabilir. Hangisini daha önce kullanmadıysanız yeni sözcük olarak onları ekleyebilirsiniz amaçlarınızın içine. Amaçlarınızı sıralı kart bakarken amaçlarınızı şuna göre belirliyorsunuz. Kaç kelimelik cümle düzeyindesiniz? Hangi soruları soruyorsunuz? Ve yeni sözcük olarak neleri ekleyeceksiniz? Bir de sıralı kart bakarken nesnelerin anlaşılır, olayların anlaşılır, net ve karmaşık olmamasına dikkat etmelisiniz.